Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Evleniyorum seninle. Evet, bas kornaya. Hadi. Bakalım girdik bir yola artık.
Ay sen de abart. kırk yıldır berabersiniz zaten.
Kırk mı? Kırk değil, elli beş yıldır beraberiz. Kırk çok az. Dur bari şunu da yapayım da adet yerini bulsun.
Ne yaptın? Dilek mi tuttun?
Aha, inşallah tutar.
Nur! Leyla!
Ne oluyor? Vedat Bey, ne oldu? Ölmüş.
Leyla otuz dokuzuncu bölümde, önceki bölümün çarpıcı finalinin ardından Leyla'nın alacağı kararlar hikayenin gidişatını tamamen değiştirir. Kaan'ın ihanetinin ardından büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Leyla, artık kimseye güvenmemeye başlar ve kendi ayakları üzerinde durmak için mücadele etmeye karar verir. Ancak Kaan, yaptığı hatayı telafi etmeye çalışarak yeniden Leyla'nın güvenini kazanmak ister. Bu durum, ikisi arasında yeni bir yüzleşmeye ve derin bir hesaplaşmaya yol açar. Leyla bir yandan geçmişin yükünü omuzlarından atmaya çalışırken, diğer yandan çevresindeki gizli düşmanların kendisine kurduğu yeni tuzaklarla karşı karşıya gelir. Özellikle ailesiyle ilgili ortaya çıkan yeni bir sır, Leyla'yı bir kez daha zor bir karar vermek zorunda bırakır. otuz dokuzuncu bölüm, Leyla'nın güçlü bir şekilde hayata tutunma çabasını ve çevresindeki karanlık oyunlara karşı verdiği savaşı daha da büyüterek sürdürürken, izleyiciyi yine sürprizlerle dolu bir sona hazırlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın lütfen. Mutlu kalın.